Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Gençler, Ders Zinciri kanalına hoş geldiniz. Doğrusal denklemler konu anlatımını yaptık. Arkasından her kazanım için ayrı ayrı testimizi çözdük. Artık kazanım testleri bitti. Yani önümüzde orta ve zor olacak şekilde karışık, hiçbir şekilde şunun konusu bunun konusu demeden komple karışık soru çözümleri var. Herhalde on on iki tane falan testimiz var toplam, bilmiyorum ama onları da aradan çıkardık mı doğrusal denklemler komple bitmiş olacak. Günay yayınlarını çözüyorum biliyorsun. Günay yayınları olmasa bile soruyu zaten sana okuyup çözüyorum. Kitabın olmasına gerek yok ama alıp kendinle çözersen çok daha iyi olacak. Bunu biliyorsun zaten. Biz şimdi hemen testimize, tarama testimiz bir numaralı testimize geçelim. Testlerimize kaldığımız yerden devam edelim. Hadi bakalım. Çok zor değil arkadaşlar çözeceğimiz testler. İlk test zaten hemen aradan çıkartıp çok rahat bir şekilde yapacağız. Şöyle kalemi de ayarladım. Ali internet için on T L sabit ücret olan A tarifesini kullanmaktadır. Bu ne demek? on T L sabit. Yani selamun aleyküm on T L bitti. Daha hiç kullanmaya başlamadım. Kullandığı her bir gigabyte için beş T L ödeyeceğine göre buna ilişkin tablo nedir diye soruyor. Arkadaşlar bak, on T L selamun aleyküm parası. Sonra kullandım beş ödedim on beş. Kullandım beş ödedim yirmi şeklinde gidecek. A şıkkına bakalım. on, on olmuş gitti. B şıkkına bakalım. Evet, sıfırda on, birde on beş, ikide yirmi, üçte yirmi beş. Bak beş, beş, beş artmış. Tamam, cevabım bu işte. Çok da uzatmaya gerek yok. Geldim ikinci soruya. Yukarıdaki grafikte kırk santim uzunluğundaki bir mumun yakıldıktan sonra uzunluğunun zamana bağlı değişim vardır. Başlangıçta boyu kırkmış arkadaşlar. on saatin sonunda boyu sıfıra düşüyor. Yani kırkı ona böldüğümde ne diyeceğim? dört. Bunun denklemini kurmak istersem y eşittir x formatında bir denklem kuruyordum. Y eşittir başlangıçtaki boyu kırk olduğu için kırk. Boyu her seferinde azalacağı için eksi kaçar kaçar azalıyormuş? dört dört. O zaman dört x diyorum. Mumun ikinci saatteki boyu sekiz santimdir. Hayır, mum ikinci saatte sekiz santim kısalır. kırktan sekiz çıktığında otuz iki kalır. A şıkkım yanlış. Doğrusal denklem y eşittir yirmi eksi iki x, x bölü iki demiş. Bakın biz kırk bulduk, bu yirmi diye yazmış. Bunu yirmiye düşürürsem, yani ikiye bölersem bunu da ikiye bölmeliyim. iki x olur. E ben her tarafı ikiye böldüysem bunu da ikiye bölmeliyim. E olmaz. Zaten bana bu y diye vermiş. kırk eksi iki x olmalıydı. O yüzden bu da yanlış. X bağımlı demiş. Hayır, biz biliyoruz buradaki x bağımsızdır. Y bağımlıdır. E, tam tersini vermiş. Bu da yanlış. Mumun dördüncü saatteki boyu. Hemen bakalım. Ne dedik? Her saatte dört yazıyor. dört kere dört on altı yanacak. Başlangıçtaki boyum da kırktı. kırktan on altı çıktığında yirmi dört kalır. Zaten boyu da burada yirmi dört demiş. O yüzden cevabım D şıkkı oldu.
Üçüncü soru, birim kareli koordinat sisteminde verilen D doğrusu için aşağıda verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Eğimi pozitiftir. Sağ üste gidiyor bak. Buradan başlamış sağ üste gidiyor. Evet, o zaman pozitiftir, doğru. Eğimi ikidir. Eğim dikey bölü yatay uzunluktu. bir, iki, üç, dört birim. Yatay uzunluğum bir, iki birim. E, dikey uzunluğum dört, yatay uzunluğum iki. dördü ikiye böldüğümde iki olacak. Demek ki eğim ikiymiş. E, bu da doğru. Y eksenini sıfıra eksi dört noktasında keser diyor. Y ekseni burası tam olarak şurada kesiyor. dört birim olduğuna göre y'nin değeri eksi dört, x de sıfır. Zaten sıfır eksi dörtte keser diyor. Bu da doğru. D şıkkını okumama gerek kalmadı. Soru dört. Bir elektronik mağaza şirketi müşterilerine televizyon satarken iki indirim seçeneği sunmaktadır. Çözmüştük bu tarz sorulardan. Birinci seçenek peşin fiyatına yüzde on indirim. İkinci seçenek peşin fiyatına yüz elli T L indirim. Tamam. İkinci seçeneği arkadaşlar bu bir dursun. Sonra okuyacağım orayı. Birinci seçeneği buraya yazıyorum. İkinci seçeneği buraya yazıyorum. Bakın yüzdelik ifade varsa elektronik mağazadan aldığım artık neyse bu televizyon oluyormuşum. yüz x gibi düşünüyorum. Çünkü yüzde on indirim yapmak kolay olsun diye. Birinci seçenek yüzde on indirim diyor. Eğer yüzde on indirirsem televizyonun fiyatı bana doksan x T L'ye gelir. İkinci seçenek herhangi bir indirim yok oransal olarak direkt yüz elli T L indirim yapılıyor. O da burada. Şimdi alttaki cümleyi okuyorum. İkinci seçeneği tercih eden bir müşteri, bunu tercih etmişiz. Birinci seçeneği tercih etmiş olsaydı elli T L daha az ödeme yapacaktı. Demek ki arkadaşlar birinci seçeneği seçseydik elli T L daha azmış bu. O zaman ben bunları eşitlemek istiyorsam buraya elli eklersem bunlar birbirine eşit olur. Hemen doksan x'i bu tarafa at. yüz x eksi doksan x. yüz elliyi de bu tarafa at. Burada zaten elli var. Bir de buraya yüz elli geldi. yüz elli elli daha iki yüz yapar. yüz x'ten doksan x çıkınca on x kalır. X eşittir yirmi olur. Ee, buna göre bu müşterinin almış olduğu televizyonun ana fiyatını soruyor bize arkadaşlar. Şimdi x'i yirmi buldum. Televizyona yüz x demiştim. yüz x yirmi ile çarptığımda iki bin T L yapacak. Hop, iki bin T L'yi işaretledim. Beşinci soru, koordinat sisteminde x eksi dört y x eksi y eksi dört eşittir sıfır doğruları falan verilmiş. Eksenler arasında kalan bölgenin alanı diyor. Bunu çok iyi dinlemelisin. Şöyle hemen bakın bir koordinat sistemi çiziyorum. Tamam, olduğu kadarını çizdim artık. Çizimlerim çok iyi değildir. Artık sen derslerden öğrendin. X eksi dört diyor. X'in eksi dört olduğu yer şurası. Rastgele çiziyorum. İşte şurası eksi dörtmüş.
Şu noktamı koydum. Tamam. Bir de diyor ki x eksi y eksi dört diyor. Şimdi bunu yapmam lazım arkadaşlar. Şu aşağıya onu çözeyim. X eksi y eksi dört eşittir sıfır diyor. Hani şey yapıyorduk hatırlıyorsan. X sıfır olsun y'yi buluyoruz. Y sıfır olsun diye diyoruz. X eşittir sıfır olsun dediğimde x'i kapattığımda eksi y eksi dört eşittir sıfır olur. Y buradan eksi dört çıkar. Şimdi y sıfır olsun diyorum. Y sıfır olunca acaba x ne çıkacak? Onu buluyorum. Y'yi kapattım. X eksi dört eşittir sıfırdan x'i de dört buldum. X'i dörtte kesen, y'yi eksi dörtte kesen yer neresi diye soruyor. Şu çubuğu birazcık kötü çizmişim. Şekil çok yetmeyecek. Hemen onu şuraya getiriyorum şöyle arkadaşlar. Bir şey değişmeyecek de daha kolay çizim yapılsın diye böyle bir şey yaptım. Şimdi x'in dört olduğu yer şurası. Y'nin eksi dört olduğu yer şurası. Bunları da diyor birleştir. Bak bunları da birleştirdim. Bu tarafa doğru. Bu da buradan şuraya doğru devam eden bir doğrusal denklemin grafiği. Bana diyor ki arada kalan bölgenin alanını bul. Şimdi şurası eksi dört. Yani buradan şöyle bölecek olduğumda bak buranın uzunluğu dört birim. Buranın uzunluğu da dört birim. O zaman dört kere dört on altı. Bu tamam. Şimdi şu alttaki üçgeni de bulmam lazım. E burayı dört buldum. E burası da dört. Üçgenin alanı nasıl bulunuyordu? dört ile dördü çarp ikiye böl. Taban çarpı yükseklik bölü ikiden dört kere dört on altı. ikiye böldüğümde sekiz. Yani şu karaladığım yer on altı iken alttaki üçgen sekiz. on altı ile sekizin toplamı da yirmi dört yapacağı için cevabım B şıkkı oldu. Bu güzel bir soru. Eksenleri arasında kalan yer dediği için şurası oluyor. Bak şu doğruyu zaten bana verdi. Şunu da verdi. E burası y ekseni, burası da x ekseni. Yani aslında benden alan olarak şurayı istediği için bir dik, bir kareye bir de üçgene bölerek soruyu çözmüş oldum. Şimdi altıncı sorudayım ben. Yukarıdaki grafik aynı doğrultu ve yönde hareket eden A ve B araçlarının zamana bağlı yolun değişimini vermektedir. Buna göre araçlar başladıktan kaç saat sonra A aracı B aracının doksan kilometre önüne geçer diye soruyor. Şimdi A aracım var, hemen yazayım. Bir de B aracım var, onu da yazayım. Başlangıçta sıfırda, A aracı sıfırda. B aracım kırk beşte. Bir saat geçtiğinde A aracı altmışa gelirken B aracı da altmışa geliyor. Bakın bir saat sonra demek ki A altmış kilometre hızla gidiyor. B sadece on beş artmış. Demek ki bu artı on beş ile gidiyor. Şimdi bana diyor ki şu an bunlar eşit arkadaşlar. Ne diyor bana? Ne kadar süre sonra doksan kilometre fark olur? Ya bu altmış altmış gidiyor, bu on beş on beş gidiyor. O zaman bir saat gitse bunların aralarındaki fark ne olacak? altmış eksi on beşten kırk beş. E bir saat daha gitse, bir kırk beş daha gitse süper doksan. Zaten benden istediği bu. Yani iki saat sonra doksan kilometre önüne geçer. E bir de burada bakın bir saat vardı.
Onu da ekliyorum. Toplamda üç saatte cevabım A şıkkı oluyor. Yani ilk saat yan yana geliyorlar. Sonraki iki saatte A aracı B aracına doksan kilometrelik fark atıyor. Toplamda üç saat olmuş oluyor. E, yukarıdaki eşitliğe göre A üzeri eksi bir ifadesinin değeri nedir diye soruyor. Neydi arkadaşlar? Eşittirin sol tarafında kesir, sağ tarafında kesir varsa ne yapıyorduk? Her zaman içler dışlar çarpımı yapıyorduk. Çözelim. beş ile A'yı çarptığımda beş A eşittir. iki ile üç A'yı çarptığımda altı A, iki ile de ikiyi çarptığımda dört yapacak. beş A'yı bu tarafa at, artı dördü bu tarafa at. Burada A eşittir eksi dört oldu. Şimdi A'yı buldum, eksi dört. Yani ama bana diyor ki A'nın üzerine, yani eksi dördün üzerine eksi bir yaz. E, eksi beni ters çevir diyor. bir zaten bir işe yaramıyor. Demek ki cevabım eksi bir bölü dört ile B şıkkı oldu. sekizinci soru. iki y eşittir üç x eksi dört doğrusu ile ilgili hangisi yanlıştır diyor. Şimdi neydi, ben ne demiştim sana? X'lerle y'ler aynı tarafta olsun. Y'yi bu tarafa atarsak şöyle olur bak. üç x zaten var. iki y bu tarafa eksi iki y olarak geldi. Eksi dört de burada eşittir sıfır. Şimdi soruya bakalım. Y eksenini sıfıra eksi iki noktasında keser. Bakalım x gördüğüm yere sıfır yazıyorum. sıfır olur. Eksi y gördüğün yere eksi iki yaz diyor. Eksi iki ile eksi ikiyi çarpınca artı dört olur. Burası da eksi dört eşittir sıfır. E, artı dört ile eksi dördün toplamı sıfır. E, sıfır tuttu. A şıkkım doğru. Orijinden geçmez. Orijinden geçmesi için x olmalıydı, y olmalıydı. Başka bir şey olmamalıydı. E burada sabit terim de var. O zaman orijinden geçmez diyorum. Demek ki B şıkkım da doğru. Şimdi diyor ki iki bir noktasından geçer. X gördüğüm yere iki, y gördüğüm yere de bir yazacağım. üç kere iki altı eksi iki kere bir iki eksi dört eşittir sıfır diyor. altıdan iki çıktı. dört, dörtten dört çıktı sıfır. E tuttu. Demek ki bu da doğru. Geriye D kaldı. D'yi işaretledim. Yanlış olan cevabım oymuş. Dokuzuncu soru. İki farklı sertifika programına ait ücretler aşağıdaki tabloda verilmiştir. İşte yaşam koçu sertifikası, bir de oyun terapisi sertifikası var. Kayıt ücretleri neymiş? üç yüz yirmiyi veriyorsun. Aylık kırk kırk ödüyorsun. Oyun terapisinde ise iki yüzü veriyorsun. elli beş elli beş ödüyorsun. Yukarıdaki sertifikalardan birini almak isteyen kişi bir defalık kayıt ücreti ve devam ettiği her ay için aylık ücret ödemektedir. Tabloda verilen sertifika programlarından birine katılmak isteyen bir kişinin en az kaç ay kursa devam etmesi durumunda yaşam koçluğu sertifikasının olması daha ekonomiktir diyor. Şimdi arkadaşım ikisini kıyaslama yapıyorum. Kayıt ücretleri arasındaki fark ne kadar? yüz yirmi T L. Benim bu kayıt ücretleri arasındaki farkı kapatmam lazım. Acaba kaç ayda kapatıyorum? Burada kırk kırk, burada on beş on beş ödüyorum. Aradaki fark da on beş T L. Ne yapıyorum? yüz yirmi T L'lik fark, fark her ay on beş on beş kapanacağı için bunu on beşe bölüyorum. sekiz ay çıkıyor. Bunun manası şu.
sekiz ay sonra sen yaşam koçluğunu da seçmiş olsan, oyun terapisini de seçmiş olsan ödeyeceğin tutarlar birbirine eşit çıkacak. Yalnız soru bana ne zaman eşitlenir diye sormuyor. Ne zaman daha ekonomik hale gelir diye soruyor. sekiz ayda eşitleniyorsa bir sonraki yani dokuzuncu ayda daha ekonomik olmaya başlar. O yüzden cevabım D. Burada bir dur, soluklanalım, açıklama yapayım. Sana eğer şunu soruyorsa, yaşam koçu sertifikası veya oyun terapisi sertifikası ne zaman hangi ay dengelenir, eşitlenir diye soruyorsa cevap sekiz. Diyorsa ki ne zaman daha ekonomik, daha karlı duruma geçmeye başladık, işte o zaman diyeceksin ki sekizinci aydan sonra yani dokuzuncu ay olacak cevabı. Eğimi eksi iki bölü üç olan ve ikiye bir noktasından geçen doğru denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bunu çok iyi dinle. Konu anlatımlarında buna yok yer vermedim. Ee, sorusu geldi, çözeyim. Hem konu anlatımı gibi olsun hem de bu soruyu öğrenmiş olalım. İleriki tarama testlerinde de birkaç tane daha bu tarz soru var. Şimdi arkadaşlar format olarak biz ne dedik? Y eşittir x tarzında bir doğrusal denklem oluşturuyorduk. Y'yi yalnız bıraktığımda x'in başındaki sayı da eğim oluyordu. Eğimi de m harfiyle gösterdiğim için y eşittir mx tarzında bir denklem oluşturuyorum diyebilirim. Şimdi bana diyor ki eğimi zaten sana verdim. X noktasıyla Y noktasında verdim. Bu bir kalıp. Şöyle yapıyorsun. Y burada bir olduğu için bak y'den biri çıkartıyorsun parantez içinde. Eşittir diyorsun. M zaten eksi iki bölü üçmüş. Bak yazıyorum. Eksi iki bölü üç. Tamam. Parantez açtım. Normalde şimdi buraya x'li bir şey yazmam lazım. X de burada iki olduğu için x'ten de ikiyi çıkartıyorum. Bak y bir olduğu için y'den biri çıkardım. X iki olduğu için x'ten de ikiyi çıkardım. Eğer bana nokta ve eğimi verirse kalıp bu. Şimdi ne yapıyorum? Şu üçü bölü halinde olduğu için bu tarafa atıyorum ki kesirden kurtulayım. üç bu tarafa nasıl gidecek? Bak paranteze hiç karışmadan önüne yazdım. Y eksi bir eşittir. Burada da eksi iki parantezinde x eksi iki var. üçü içeriye dağıt. üç y eksi üç eşittir. Eksi iki x eksi ikiyi dağıtıyorum. Artı dört. Hepsini yan yana yazayım. Eksi iki x bu tarafa artı diye gider. iki x artı üç y artı dört bu tarafa eksi diye gideceği için orada da eksi üç var. Toplamda eksi yedi eşittir sıfır olacak. Şimdi bakıyorum şıklara. iki x artı üç y eksi yedi. Bak iki x artı üç y artı yedi. Bu olmaz. Gitti. E, üç x demiş, iki x olmalı. Bu da gitti. Şimdi bakın şu A şıkkıyla C şıkkı birbirine benzer ama benim bulduğumla çok da aynı durmuyor. Ben bunun her tarafını iki ile çarparsam ne olur? iki x dört x olur. Artı üç y artı altı y olur. Eksi yedi eksi on dört olur. Eşittir. Eşittirin sol tarafına ne yaptıysam sağ tarafına da aynı şeyi yapmalıyım. sıfır ile ikiyi çarptım. Yine sıfır, değişen bir şey yok. Şıklara baktığımda dört x artı altı y eksi on dört eşittir sıfır ile bak cevabım C şıkkı oldu. Direkt benim bulduğum olmadı ama iki ile çarpılmış hali var. Sıkıntı yok. Hemen C'yi işaretledim. Son sorumuz arkadaşlar. Kalan benzin miktarı yirmiden iki yüz kilometreye kadar gidiyormuş. Bak soruyu okumadım da ben hemen şu grafikten anladığımı yapayım. yirmi litre benzin varken diyor iki yüz kilometre yol gidebilirsin diyor. İkisini de yirmiye böldüğümde bir litre benzinle bunu da yirmiye böldüğümde on kilometre yol gidebilirsin manasına geliyor bu. Yukarıdaki doğrusal grafik bir aracın alınan yola göre deposunda kalan benzin miktarını göstermektedir. Buna göre kaçıncı kilometrede aracın deposunda kalan benzin sekiz litre olur diye soruyor. Şimdi sekiz litre kalacaksa on iki litre harcamam lazım. on iki litre harcadıysam bakın on katı, hep on katı tarzında. Bunu da onla çarpıyorum. yüz yirmi kilometre yol gitmeliyim. Bana ne diyor? Buna göre kaçıncı kilometrede? Evet, yüz yirminci kilometrede, çünkü yüz yirmi gittim. O yüzden cevabım D şıkkı oldu. Dese ki kaçıncı kilometrede değil de işte sekiz litre kaldığında ne kadarlık yolu kalmıştır diyecek olsa diyeceğim ki ya toplam yolum iki yüzdü. yüz yirmiden çıkartayım çünkü yüz yirmi gittim. Kalan yolum işte kalan yol manasına gelecekti, bulmuş olacaktım. Ama bana onu sormuyor. Ne kadar gitti diye soruyor. Hop D'yi işaretledim. E, bu testin de sonuna gelmiş oldum. Videoyu bitirmiş oldum arkadaşlar. Senden ne istiyorum? Lütfen abone değilsen abone ol. Bu platformdayız artık, bu platforma girdik. Ee, ilerlemek için de, motive olmak için de abone sayımızın günden güne artması gerekiyor. İzleyip gitme, abone olursan çok iyi olur benim için. Çok teşekkür etmiş olurum sana. Ee, kendine çok iyi bak. Bir sonraki videoda görüşürüz. Allah'a emanet ol. Bay bay.